PortaL Gamers'tan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Alper ve bugün sizlerle beraber Bully Scholarship Edition oynuyoruz. Şimdi neden bu oyun? Hani neden Mount & Blade Warband ya da başka bir oyun değil? Neden bu oyun? Hemen söyleyeyim. Şimdi bilgisayarımda yüklü olan bu oyun vardı. Ben de Bully Scholarship Edition'ı hani oynayayım dedim. Hani güzel de bir seri olur dedim. O yüzden bunu bir seri yapacağım. Şimdi ve siz de hani birinci ve ikinci bölüme yazmışsınız. Hani Hardcore Survival'a yazmışsınız. Ben demiştim ki size istediğiniz oyunu yazın, çekeceğim demiştim. Siz de Call of 3 yazmışsınız. Call of Duty 3. Ve 2-3 kişi Call of Duty 3 yazmış. Bir kişi falan GTA 5 yazmış. İşte GTA 5 şu an çekemeyeceğim. Ama ilerleyen zamanlarda olabilir. Biz hemen şöyle hikaye modu. Şimdi buraları biliyoruz zaten. Hani boşuna vakit kaybetmeye gerek yok. Annesi ve üvey babası bırakıyorlar. Sonra alıyorlar işte bizi okuldan. Tamam, burayı da geç abi. Geç burayı da geç geç. Hemen olaya girelim biz. İnşallah siz de beğenirsiniz. Tamam. Oyun bu arada Türkçe ama Türkçe yamasını aşağıda açıklama kısmında bulabilirsiniz. Çok hızlı konuştum, dur. Açıklama kısmında bulabilirsiniz. Hemen gidelim. Abi bir dakika. Ses çok değil mi? Ses vay. O ses iyiymiş lan. Yine birdeymiş. Tamam. Ses çok zannettim de birdeymiş. İyi. Güzel. Hemen girelim. Şu an müdürün yanına gidiyoruz. Oo, kızlar mızlar. Güzel güzel. Vallahi eğlenceli olacak bu seri ya. Şuradan çık abi sen direkt. Hemen müdüre.
Hello there, ma'am.
Merhaba hanımefendi falan filan. Tamam. Alt yazıları da açmışız.
Ah, yes.
Burada müdürle konuşuyorlar. Hani okulu falan gösteriyor.
So you must be Hopkins.
Hemen geçelim. Ama bundan sonra geçmeyeceğim. Yani görevlerde geçmeyeceğim. Hani bunlar tanıtma amaçlı olduğu için geçiyorum.
So here I am at probably the worst school in the country, whose alumni are nothing but arms dealers, serial killers, and corporate lawyers.
Burada okulu tanıtıyor. İşte burası kafeterya falan filan.
Real scum.
Kafeterya burası. Burası ya okul işte abi.
And that old creep thinks he can tame me?
Ben şey yaparım.
We shall see, my friend.
Göreceğiniz tamam.
I only give people what they have coming to them.
Alt yazıları bu arada okumayacağım. İçimden okurum okursam da. Siz okursunuz.
Where's your uniform, you Run along now, child.
Yeni dost ve düşmanlar edin. Yani dost edinirim de niye düşman edinirim onu anlamadım. Neyse. Neyse neyse. Abi şimdi hemen galiba yatakhaneye gidiyoruz şimdi.
I haven't told on
Aynen yatakhaneye gidiyoruz. Gidelim bakalım. Yatakhanede bir yerleşelim. Haritaya bakmak için tab tuşuna bas. He. Bu arada arkadaşlar görev yaptıkça harita açılıyor. Şu an sadece okulun içinde dolaşabiliyoruz. Hani görev yaptıkça haritalar açılacak. Şehir açılacak. Böyle. Yani görev yapmamız lazım. Abi niye böyle şey yaptım ben ya, heyecanlandım. Ha, tikiler orada bak. Bak abi bunları hiç sevmiyorum ya.
Şimdi, neyse dur. Şimdi burada dövüşmeyi öğretiyor galiba. Dur lan dur, yavaş. Yavşak. Yavaş ol. Hadi bak. Yakala vur. Dur yakala vur yakala. Heh. Vur abi vur. Gözünün önüne vur. Arkadaşların gözünün önüne vur. Tamam. Gel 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 şöyle gel gel gel. Yakala vur. Vur lan vur. Oğlum vursana. Tekmeli tamam. Şimdi zorba ile dövüş. Dövüş abi dövüş. Vur vur. Geber şerefsiz. Aa dur. Oyunda öldürmek yok ya abi. Ne geberiyor? Rencide ediyoruz şimdi bir dakika. Kolunu çeviriyoruz. Burayı bilmiyordum ha. Zaraba duvara çarptı düştü. Neyse. Gülüyor. Abi o ne? Bu çocuk kim lan? Oha.
Break it up!
Ayı bu lan bu.
That's enough of that! Break it up! Why are you not in your uniform, young man? Go change immediately!
Hocam daha yeni geldim bir dur ya. Yemekhane, ay yemekhane diyorum. Yatakhaneye gidiyordum.
Oh, come on.
Önümü kestiler. Ne yapayım hocam? Allah Allah deli diyor ya. Bu kim?
Hey, you're the new kid.
Yeah, what's it to you?
He bu şey. Tamam tamam.
Friendly, aren't you?
Give me a break, loser.
Ya, geri bu geri.
Hey, relax, friend. You're all pent up.
Ya oyunu önceden oynadım. Hani oynamadım demeyeyim ama bitirmedim.
Go easy or they put you on medication.
Yani oyun çok %5'ini falan bitirdim.
They did to me. Boy, almost sent me insane.
Öyle söyleyeyim size.
That's fascinating.
Tamam abi buraya
Now if you'll excuse me.
I said relax, friend.
geçelim mi? Yok ya geçmeyelim. Ya bu ana sahneleri şey
Get off, man.
Listen to me, tough guy.
yapalım.
You just arrived at the toughest school in the country, and I'm offering to be your friend.
İzleyelim. Şehrin en sert okulundaymışız.
Trust me, in a place like this, you're gonna need friends.
Vay. Demek öyle.
So it's up to you. You gonna play nice or what?
Yeah, sure.
Ya Jimmy azıcık sen de arkadaş edin oğlum.
Now how about I show you around?
Tamam şimdi ne yapıyoruz? Sağlık barın. Oğlum bak senin var ya. Senin sen gel şuraya gel. Seni ben çöpe sokmaz mıyım? Dur. Dur birader dur. Sen çık. Gir lan çöpe. İpne ya yavşak ya. He, canımız şurada. Bir dakika. He, içecek satın al tamam. İçecek içerek canımızı çoğaltabiliyoruz. Öyle bir şey varmış.
Change into your uniform if you don't want to get in trouble.
Olsun. Şerefsiz seni. Ha, burada bizim odamız zaten değil mi? Aynen. Üstümüzü değiştirelim hemen. Okul kıyafetlerini giyelim ya. Okul üniforması. Buraları biliyorum. Buraları oynadığım için biliyorum. Heh, Jimmy durgun. Ne oldu Jimmy?
Hey, how you doing? You must be the new kid.
Aynen.
I'm Pete.
Aynen dostum yeni çocuğum ya.
Pete Kowalski.
Pete.
Jimmy Hopkins.
Tamam bu da Pete.
Don't ask how I'm doing. I've been here 5 minutes and already people want me dead.
Pete. Birinin adı Gary, birinin Pete. Tamam.
Even my parents didn't hate me this quick.
Bunlar bizim tayfa galiba ya.
Well, welcome The Bullworth. It's a dump. Great. I've been expelled from anywhere halfway decent.
Harika lan, kovuldum.
Yeah, I've been expelled from anywhere halfway decent because I'm really bad.
Bu geriyi fazla sevemedim ben ama.
Give up the tough guy act, pal.
Neyse dur zaman.
Hey man, what's your problem?
Belki severiz, belki döveriz yani, belli olmaz da o.
Well, ADD primarily, but also life, my parents, this school, Western civilization, but really, honestly, enough about me.
Tamam abi geçeyim mi burayı? Yok ya dur geçmeyeyim ya da dur.
Oh, I see you've met the dorm's mascot. Ladies and gentlemen, I give you Femboy, the girliest boy in school.
Top tops mu? <laughs> Oğlum manyak mısınız?
Petey, haven't you got some imaginary friends Illinois?
Top diyor çocuğa ya. Tamam abi buraya geçelim. Ya şey bildiğim yerleri geçeceğim.
Usually means
Oyunu kaydetmeye gerek yok şimdi. İlk önce bir görevi halledelim. Ondan sonra oyunu kaydederiz. Yani sıkıntı yok. Gidelim abi. Kabadayılık yapma. Bir şeyler bir şeyler dedi. Ya bunlar nöbetçi başkan galiba ya da nöbetçi hoca bilmiyorum. Ya oyunu öğreneceğim. Hani oynadım da bayağı önceden oynadım abi. Bir de hani video çekmeden önce bir iki görev yaptım. Yani buraları biliyorum ama ilerlemiyorum, harbiden bilmiyorum. Burası senin okulun biliyoruz. Ya burası benim okulum. Aa dur. Geri.
Hey, Jimmy, let me show you around.
Bak abi bak oğlum git işte ya. Bulaşma bak okulun içinde bana bulaşmayın oğlum. Geleceksen çıkışa gel.
That's Russell's locker.
Aha.
You know, the big A from the hospital.
Burası. Aa Russell mı la bunun adı? Aynen. Abi Russell bizi öldürür ya. Ben bununla pek haşır neşir olmak istemiyorum da. Ne diyor? He, al tamam. Yani dürüst olacağız.
Please, you don't want to do this.
Bu çocukla fazla şey olmayacağız. Dik gitmeyeceğiz. Tamam para mı vereceğim? Oğlum zaten neyse para şu an var abi. Param var. Param olmasa dövüşürdüm de. Neyse param var. 2 dolar daha gitti. 47 dolarımız kaldı. Oğlum ne yapıyorsun lan? 2 dolar verdik. Canımız acıdı anasını satayım. Tamam. Russell gitti.
Come on, let's break into it and steal something.
Haydi ama şurayı kırıp içinden bir şeyler... Ha, o tamam.
That'll teach him.
Para boşuna gitmeyecek abi tamam. Picklock. Oğlum R R. R lan R. He. Abi bak bu araları hiç sevmiyorum ya. Ben bunları yapamıyorum.
Break any rules, they'll hurt you.
Hoca geliyor. Hoca geliyor. Çabuk çabuk. Oğlum çabuk lan. Lan hoca geliyor. Allah. Abi böyle yapacağız. Şöyle gideceğiz. Şöyle yapacağız. Abi hadi lan. Allah'ım ya. Allah'ım ya. Hala yapamadım lan. Ulan hala yapamadım. Babacığım hadi. Allah Allah. Lan ne biçim bir şeymiş lan bu. Heh hele şükür ya. Şu dolap işlerini hiç sevmiyorum.
Well done.
Aa hoca geliyor. Hoca geliyor oğlum. Tehlike metni. Başkanlar radardaki kırmızı noktalardadır. Dikkat et. Tamam anladım. O sarı olursa kırmızı ya sarı olursa bizi arıyor demektir. Kırmızı olursa bizim peşimizde demektir. Ama bir şey yoksa sarı ya da kırmızı değilse bizim peşimizde değil. Tamam. Anladım. He şu çöp kovasına gireceğiz. Girelim abi girelim.
Saklanırsan. Tamam, şu an saklanıyorum. Evet. Şu ünlem de tehlikeymiş. Tamam. Tamam. Oyunu öğrendik ya. Bir kısmını öğrendik. Şimdi geri geldim.
Hey, Jimmy, follow me.
Hey Jimmy takip et. Tamam. Geri koş koş koş. Oğlum canım da az da neyse. İnşallah güzel görevdir. Hadi bakalım. Hocalar bizi takip etmiyor şu an. Güzel.
Oh, man, there's that weird chick again.
Al. Bu kız mı erkek mi lan bu?
Let's have some fun with her.
Ev nice diyor.
Go, see what she wants.
Abi ben bununla konuşmak istemiyorum ya. Bu kızmış abi. Neyse konuşalım bakalım. Çikolatamı aldı, lütfen geri getir. Sende para boktur ama neyse biz görevimizi yapalım. Biz görevimizi yapalım. Kim aldı bunun çikolatasını acaba? Kim almış olabilir? Ulan bu cüsseli çocuk.
There he is.
Ya bu aldıysa, aa bu almış zaten. Konuş. Küçük düşür. Küçük düşüreceğiz tabii. Neye konuş?
Stupid chocolate.
Bir de para mı vereceğim? Belki para da ister. Ya bu cüsseli bir adam, yani bu cüsseli bir çocuk o cüsseli kişiden bir şey alamaz abi. Hiçbir şey alamaz. Nasıl veriyorsa. Aa neye bastık lan? Neyse. Şu görev içinde bir şey yapmayayım da bunlara. Hocalarla da aramızı iyi tutalım. Tamam tamam. Ha, getirdik çikolatayı. Bakalım ne olacak. Hadi bakalım. Al. Al. Teşekkürler abi. Hayır hayır hayır. Hayır lan yok. Jimmy kaç Jimmy. Kaç oğlum. Mal bak bir de yaklaşıyor. Gerizekalı mısın oğlum sen? Of abi yedi bitirdi bizi ya. Geriye bak nasıl bakıyor. Geri ne abi utandı lan geri.
Actually,
Harbiden öptüm baba ama dur.
path. I'll show you.
Ben bunu kendim ayarlayıp sonra Russell'la işi pişiririz bununla, tamam. Ben bunu Russell'a ayarlarım. Sıkıntı yok. Russell da zaten boştadır abi. Tamam Russell'ı ayarlayacağız onu, tamam. Geldik kafeteryaya.
Feeding time at the zoo. Okay, here's the deal.
İşte burası hayvanat bahçemiz.
Over there we got the nerds. Of course, they're completely social outcasts.
He, bu tayfa bizim tayfa galiba.
They look pretty harmless.
They're actually sneaky bastards. Their turf is the library.
Kütüphane. Tamam bunlar şey tayfa hani çok çalışan tayfa derken tamam.
And those are the preps. They're all money and condescending
Hepsini he.
Yeah, massively inbred
attitudes.
Bunlar da tiki miki öyle bir şeyler.
and completely brainless.
Tamam abi.
Very observant, Jimmy boy.
Bunlar bizim düşmanımız değil mi? Tamam. Dikkat ol Jimmy falan diyor.
Now over there are the greasers. <laughs> They think they're tough.
Or at least try to look tough.
Tamam bunlar da bizim şeyimiz, düşmanımız galiba.
Wouldn't advise messing with them, at least not yet.
Aynen bunlar da bizim düşmanımız.
They hang by the auto shop. And last but not least, the jocks.
Son olarak sporcular bunlar.
These guys bully the school.
Bunlar okulun reisi tabii oğlum.
Definitely avoid them.
Whatever, I'm not afraid of some dumb roid monkeys.
Bunlar bizi öldürür lan.
You'll learn.
Öğrendim abi ben öğreneceğimi zaten.
Come on, let's go.
Neyse gidelim hadi ya. Derse gidelim derse. Tamam hocam. Hocam tamam ya. Sıkıntı yok. Gidiyorum dersime tamam. Sen kızma yeter.
Radardaki zil işareti radarda sınıfın yerini gösterir. Tamam. Sabah dersleri 9'da başlar ve 11.30'a kadar sürer. Tamam. Tamam abi. Ya dersleri de öğrenelim. Derse gireceğim çünkü. Yani dersler de önemli. Tamam o zaman gidelim. 9.30'a kadar gidelim. Ya zaten şuraymış ya. Neymiş? Aa, kimya dersi. Bakalım nasıl kimya dersi. Kimya dersini geçebileceğiz mi?
Doing in here? Oh, right.
Ders olmasa girmem de neyse. Ders var.
Take care to follow my instructions precisely, as we will be working with volatile chemicals today.
Hadi bakalım başla. Tamam hazırım. Başlayabiliriz. Başla abi başla. Heh. Tuşlara basacağız. D, S, S, D, V, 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 A, D, V, A, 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 A.
Keep up the good work. You're almost done. Good job. Keep paying attention. Very good.
Tamam.
Carry on.
Bitti mi? Aynen bitti.
Satisfactory work, James. I'll see you next
Tamamdır. Kimyanın ilk dersini geçtik. 5 tane ders var her dersten. Ne aldık? He, şöyle bir şey var arkadaşlar.
Well done.
Şimdi böyle dersleri yaptığımızda bize o derslerden şey veriyor. Hani işimize yarayacak şeyler veriyor. Mesela kimya dersinden bomba aldık. Hani o dersten başka bir şey alacağız. Neyse. Şimdi biz oyunu kaydedelim. Kayıt kaybolmasın. Oyunu kaydetmeye gidelim. Görevi şimdi yapmayacağım. Oyunu bir kaydedelim ondan sonra. Belki de görevi yapmayız ya. Bayağı bir uzun da sürdü çünkü. Bir dersimiz varsa dersimize gireriz. Ha, ders olabilir. Şu oyunu bir kaydedelim de ilk önce. Saat de bu arada 12. Ya okul şeyde 12. Oyunda 12. Abi harbiden çok güzel bir oyun ya. Çok güzel bir seri olacak.
Never amount to anything.
Gerçekten. Ne oluyor orada?
Really hates everybody.
Bir sıkıntı yok değil mi beyler? Ya sıkıntı olmasın. Biz canımız fullmüş, tamam.
Anyone, though, I still do that.
Canımız fullmüş. Bu ne? Kimya setini kullan. He, buradan bomba alıyoruz. Tamam tamam anladım. Havai fişek aldık, tamam. Ya bomba değil, havai fişek. Abi şuradan oyunu kaydedelim hemen. Save. Evet. Evet. Oldu mu? Tamam. Oldu. Bakalım oyunun yüzde kaçını? Oyunun %1.57'sini bitirmiş. Tamam. Abi şöyle üstümüze güzel şeyler alalım mı? Yok ya. Zaten fazla da bir eşyamız yok ki.
I always wondered what
Neler var elimizde? Havai fişek var. Şey var. Tamam. Ders yok. Ders var mı ders? Abi ders de yok. Ne yapalım? Görev yapalım ya. Şu görevi de bitirelim. Ondan sonra oyunu kaydedelim. Bölümü de öyle bitiririz. Tamam. Ya şimdi görev olsa, ay, ders olsa derse gideceğim. Ama ders yokmuş. Neyse. Abi 1'e kadar beklesek mi ya? 1'de başlar mı ders acaba?
Yok abi yok. Ders falan yok. Tamam. Aa ders varmış be.
You seem to be making yourself quite comfortable here, my boy.
Lan tam birde başladı var ya.
I'm just trying to fit in.
By fighting?
Göremedim ki abi.
By making a nuisance of yourself?
Neyse.
That is not the Bullworth way, boy.
Bu bizim müdür değil mi ya? Müdür bize ne görev verebilir ki?
Yeah, you could have fooled me.
What?
I said you could have fooled me. This place is full of bullies and maniacs.
Nonsense! That's just school spirit.
Allah Allah. Biz müdürle böyle konuşabilir miyiz lan?
Hijinks.
Manyak.
Why, in my day, we felt nothing of castrating the new boys.
İlgili bir şey hissetmedik.
I want you to stop this nonsense, Hopkins.
Şu saçmalıklara son vermeni istiyorum.
I want you to behave yourself.
Kendime...
You might learn something.
Tamam abi. Tamam. Tamam hocam.
Fine. Can I go now, sir?
Tamam.
On your way.
Tamam.
Hey, I saw you sucking up to Crabble Snitch.
Ne sıkıntımızı gördü ki? Bu kim lan?
What? Shut up!
Sapan falan var.
Screw you, new kid.
Bak taş atma sakın ha.
This is what we do to teachers' pets around here.
Oğlum atma. Geri zekalı bak.
Yeah.
Jimmy şunu koş yakala ya. Şunu koş yakala. Davis'miş adı. Tamam. Davis. Bekle oğlum. Bekle. Başına belayı aldım bekle. Ulan dersim de var. Uğraştığımız şeye bak ya neyse. Ya oyunun %70'i Türkçe galiba. Hani yan görevlerde bir de şu solda hani oyunu öğretiyor ya. Oralar Türkçe değil. Bir de ben düşüreyim seni. Düşmedi ya. Aa, hocalar bizi arıyormuş. Neyse hocalar buralarda gezmez zaten. Aha. Tamam gel. Kavga benim işim gel. Çöp var mı abi? Ha çöp varmış lan. Gel oğlum buraya gel. Sok şuraya tamam hadi görüşürüz. Aç kapıyı tamam. Bekle oğlum bekle. Havai fişek atacağım sana bekle. Gel. Sen gel lan sıkıntı yok. Al o zaman. Haydi. Şuradan tamam. Şuradan gidiyoruz. Aç abi aç aç aç. Oo yavaş oğlum yavaş lan. Daha yeni çıktı şuradan bekle. Çöp falan var mı? Çöp olsaydı çöpe sokardık ya. Çöp yok. Tamam bu da bayıldı. Işın kola güzel. Güzel güzel. Canımız tam da azalmaya başlamıştı. O 2'ye 1 dur dur dur. Bomba varsa bomba at. Hadi bakayım eyvallah size. Görüşürüz beyler. Bu bombacı bayağı işe yarıyor ya. Ben buna direkt bomba atabiliyor muyum? At şuna bombayı. Aa bak merdiven gitti. Bir daha at abi bomba. At abi bomba at. Oraya niye attın be? Lan son bombam dur. Bunu harcamayacağım. He yerdeki tuğlaları toplayacakmışız. Tamam. Al o zaman. İpne Davis al. Aha düşüyor geri zekalı. Al abi sapanını al şunu. Ah tamam sapan kazandı. Böyle görevler yaparak da eşya kazanıyoruz galiba aynen. Bir görev daha bitti. Abi ders devam ediyorsa derse girsek mi ya? Derse girelim.
Gruplara saygı durumunu görmek için tab basın ve durum sayfasına yönelin. Ha öyle bir şey mi var? Dur. Durum durum durum. He bak burada derslerimiz var. Abi saygı kabadayılarla %20. İneklerde %50, sporcularla %50 yarı yarıya, tikilerle %50, motorcularla %50. Tamam. Ya iyi yani. Kabadayılarla biraz sıkıntılıyız ya. Derslerimizde şu an bir kimya var. Ya derslerimiz neler varmış? Kimya var, İngilizce var, resim, beden eğitimi, dükkan. İşte böyle şeyler varmış. Kimyanın ilk dersini geçtik, tamam. Space. Tamam abi, bunu da öğrenmiş olduk. Ah abi dersime koş, derse koş. 2'den önce koşamam ki oraya kadar ya.
Those nerds are so damn.
Başkanlara yakalansak abi ders devam ediyor. Ders devam ediyor, koş. Bakalım ne dersi ama. İnşallah kötü bir ders değildir ya. Hocam beni yakalasana hocam. Hocam yakala beni. Git derse götür beni. Koş derse götür. Hiç çabalamayacağım. Derse götür ya. Ben derse gireceğim abi. Götür derse götür.
One, Jimmy?
Bir de çabalamamı bekliyor ya. Ha İngilizce mi? Yapma be abi ya. İngilizceden hiç anlamam ben ya.
One.
Ah, hello, class.
Neyse Jimmy yapacak bir şey yok abi.
The curriculum demands that you do these vocabulary assignments.
Yakalandık, gireceğiz. Tamam tamam.
Why don't you finish them here in class?
Bunda sözcük falan mı buluyoruz ya?
That way you'll have more free time.
Öyle bir şeydi, hatırlamıyorum da şu an. Tamam Jimmy yani sıkıntı yok ya. He tamam sözcük. Şimdi hemen yapalım. Şöyle mev olması lazım bak, mev. Aynen mev var.
Well done.
Vem var mı vem? Vem olması lazım o da. Yok vem yokmuş.
I'm afraid that's not English.
Dur mov vardır ama mov. Şöyle.
Good one.
Aynen vom var mı? Vom. V O M.
Try again, James.
Vom yok. Dur. Vello, Mello var, Mello. Mello. Bu %100 var.
Good show.
Hatırlıyorum. %25 abi, %25 ya. Daha ne olabilir? Wall.
I don't think that's in the dictionary.
Wool. Aa yok, iki tane o lazım ona.
That has to be some sort of slang, yes?
Şöyle V O L L olamaz mı? Yok dur. Onu sileceğim ya. Shift sil onu. Heh.
Try again, James.
Wool yok abi. Love vardır ama love.
Try again.
Abi o da mı yok? Ben abi yok ya.
Try again, James.
%25 ne lan? Oğlum %25 ne ya? Love. Love var. %100 var.
That's right!
Love yani grafiklerden biliyorum onu. Abi. Daha ne var? Lev. Lev.
Try again.
Lev de mi yok be? Ben çıkıyorum abi dersten. Yapacak bir şey yok. Çık ya. Çıkmak istiyorum. İngilizceden kaldık. Çık birader çık.
Neyse geçeriz ya.
Maybe you should spend a little more time reading, James.
Sıkıntı yapma.
Would do you good.
İngilizce onları araştırmam lazım abi benim. Benim hiç yeteneğim yok ki. Daha görev yapmayalım. Bak. Oğlum gel, hoca falan da yok. Aa dur, hoca gitsin. Hoca gitsin. Az bekle oğlum. Hoca gitsin. Hocam bunları görmüyorsun ha. Gel şimdi buraya gel. Gel. Hocam sana demedim. Pardon pardon pardon, kaç. Kaç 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 kaç. Oyunu kaydedelim hemen. Kaç abi kaç abi kaç kaç kaç. O hocalar hala benim arıyor. Yok tamam, sıkıntı yok. Hemen oyunu kaydedelim ve bölümümüzü bitirelim. Ya, uzun olduğunu düşünüyorum şu an. Tamam ya. İngilizceden kaldık bak, o biraz moralimi bozdu. Gel lan buraya. Aa! Abi yanlışlıkla göreve bastım.
So that's a good idea, right? Yeah.
Böyle bir şey mi var ya?
Okay, all right, sure. I'll do it.
Neyse bu görevi de yapalım bari.
Hey man, what's going on?
Bir görev daha yapalım, ondan sonra kaydedelim.
Not much. I was just telling Petey here about my idea to take over the school.
Abi yanlışlıkla bastığım için
I mean, my plan for us.
bunu direkt geçiyorum. Çünkü bayağı uzar video.
Jimmy!
Geriyi eski okul otobüsüne kadar takip et. Tamam. Eski okul otobüsü neredeymiş? Ulan çocuğu dövüyorlar var ya. Şerefsizler bunlar var ya, şerefsiz. Bak güzel cıbıllar da var burada. Ayarlarız yani geri. Sana da ayarlarız, hiç sıkıntı yok. O şişman kızı zaten Russell'ı ayarlayacağım. Ayarlayacağım da. Russell'ı bu aralar hiç göremedim. O topa da vurabiliyoruz, güzel. Eski okul otobüsü bu mu?
See if you can knock out the window I want to see your long-range skill.
Eğer pencereleri uçurursan götürürsün. Tamam. Ha, sapan da var, doğru.
See if you can get him with a slingshot.
Uçuralım hemen. Uçur abi pencereleri. Uçur uçur uçur.
Not a bad shot. Come on, let's go down to the football field.
Tamam. Tamam mıdır? Futbol sahasına git diyor. Gidelim. Yağmur mu yağıyor lan? Aynen yağmur yağıyor galiba. O oyunda. Neyse yağsın ya, sıkıntı yok. Yağsın. Oo, şimşek falan çakıyor bak.
So boring.
Abi nerede bu şey ya? Antrenman sahası. Nerede? Ha, dimdirek gidiyormuşuz. Tamam. Koş Jimmy koş ya. Saat 5 oldu oğlum hadi. 5'e çeyrek var.
Go hide in that tree, see.
Git de şu ağacın üzerine sakla. He tamam anladım. Ağacın üzerinden şu sporcuları vuracağız galiba. He tamam ya, sıkıntı yok. Benim işim bu. Atla, R'ye bas. R. Heh. Tamam abi. Al sapan eline. Vur. Hepsini vur. Göremiyor ki önümü. Şöyle yapabiliyoruz mu? Aha yapabiliyoruz lan, tamam. Ben böyle vuramam oğlum onları.
Şerefsiz. Bunlar var ya, bunlar bize ileride çok şey olacak. Abi gel, çok zor lan. Heh, o da gitti şöyle. Vuramadım bak şerefsizi. Şöyle gel gel. Yok abi ben böyle vuramam ki. Şöyle geri gel, şöyle nişan alarak vur be. Heh. Böyle daha gözükmüyor ama daha kolay. Şurada bir tane daha var. Hayır hayır şurada. Heh. Şu lan şu. Oğlum koşuyor ya. Geri zekalı. Onu böyle vuracağız galiba. Heh, durdu. Tamam, durduğumu vururuz. Daha var mı? Daha yok ki. Ha, daha yok, tamam, başardım. İnekler saygısı artı bir. Oğlum ineklerin saygısına bizim ihtiyacımız mı var? Geri zekalı. Neyse.
I always knew I could do it.
Atla abi. Hemen oyunu kaydet. Hemen oyunu kaydet. Çünkü video bayağı uzadı ya. Bunun bir daha atması var YouTube'a. İnşallah arkadaşlar seriyi beğenirsiniz. Ben çok beğendim yani. Şahsen ben oyunu çok beğendim. Türkçe yamasını da atacağım. Oyunu biraz daha araştırıp ikinci bölüm çekeceğim. Türkçe yamasını da açıklama kısmına koyarım. Oradan bakarsınız. Şöyle hemen biz yatakhaneye geçelim. Zaten üstümüzü de falan değiştirelim. Çünkü şey oldu. Okul saati bitti. Saat oldu 6.
Why am I so attracted?
Ya böyle. Hep koşacağız mı bu oyunda ya? Böyle hoplaya hoplaya gidelim bari. Hopla zıpla. Oğlum şu kızı elleyebiliyoruz mu? Yok lan yok. Onu Russell'ın yani o göz yap.
You're stupid and ugly.
Yok tamam tamam, yok bir şey, yok bir şey abla. Ya abla diyorum lan, ne ablası manyak. Bir dakika ya, ben oyunu nerede kaydedeceğim? Birader oyunu nerede kaydedeceğiz? He, oyunu müdürün odasında da kaydedebiliyoruz galiba. Aynen aynen. Müdürün odasında da oyun kaydediliyor.
Look at this.
Hani lan nerede kaydediliyor? Hani o? Ha şurada, tamam tamam. Korktum lan. Kaydet ya, oyunu kaydet. Save. Evet. Save hadi. Heh, oyunun %2'sini bitirmişiz, tamam. Neyse arkadaşlar, ben şöyle bölümü bitireyim şu şekilde. Seriyi beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayın. Kanalı beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.